Ayarlar güncelleniyor. Evet, hayırlı uğurlu olsun. YouTube'a geçtik. Şuradan anam, çıkalım. Tamam, buraya da geldik. Buradan bir mesaj atmaya çalışsak gelmiyor. Tamam, o da olur. Bir oğlum bir iki dakika YouTube'a gelin lan.
Aa, uçlar dağıldı.
Bakayım, rank kasıyor. Millet rank kasıyoruz diyor. Ben normal hiçbir şey yazmadım. on bir bine doğru dedim de. Bari aboneyi de koyayım şuraya bir yere.
Yine doğru deme abi ya. Peki biz de şey ranktayız. Gelir de ya.
Rank mı diyeyim? Aa, selamünaleyküm abi dedim. Tamam, yayın geliyor. Arif ses nasıl? Güzel mi? Ne ranka do... Oğlum on bir bine doğru işte gidiyoruz. on bir bin sekiz yüz yetmiş beş miyim neyim? Ya az kaldı az. Ne kadar gecikme?
Abi sen şey yap. Ranktayız de.
Ranktayız ama Livik mi oynayacağız? Öyle mi diyeyim? Hadi düzenleme var mı bakayım? Varmış. Rank ge- Yok oğlum, Erencil çok uzak ya.
Fark etmez abi. Erangel'de oynarız ya.
Rank gecesi diyorum.
Arif oğlum uçlar dağıldı.
Güncelle.
Anasını avradını.
Hoş geldiniz. Kim lan onlar, bir dakika. Aa, Acaba baba hoş geldin. Arda hoş geldin. Canımsınız. Quaresma. Baba bir kişilik yer var. Adamsın. Vallahi adamsın.
Bak bir oradan çek abi. Sıkıntı yok bizim için. Çek oradan bir kişiyi.
<laughs> Popüler değil. Canlı sohbet baba. Canlı sohbet. Güncel. Abi benle V S atar mısın? Tabii canım atarım ama yarın inşallah. Yayında dört kişiyiz. Dur dur dur. YouTube'da oğlum, YouTube'da dört kişi olmak ne demek biliyor musunuz siz? Tertemiz. De ben ne yapacaktım? Başka bir şey yapacaktım. Ha, aboneyi koyacaktım şuraya bir yere. Şu aboneyi de bir iki dakika ayarlayayım bakayım. Kapat. Nasıl yapacağız biz bunu? Özellikle iletişim kur. Kuramıyoruz. Yok, kuruyoruz. Kurduk mu? Vallahi dur dur bir dakika. Adam lazımsa gelem demiş. Dur hemen şey yapacağız.
Abi şey takım kodunu al.
Ha öyle yapacağım ya.
İlk gelenle oynayalım.
Takım koduyla yapacağım. İletişim kur.
Ama mikrofon açık olsun. Yani öyle konuşmamazlık yap.
Yok, ben mikrofonu açtırtmıyorum. Yok. Çünkü canlı yayında biliyorsun geri dönüş olmuyor ya. Her an ağzından kötü şeyler çıkabilir. Bu benim hiç hoşuma gitmez.
Nedir o?
Hoş geldin. Oo İso'cum sen de mi buradaydın ya? Oğlum bu niye kaymıyor yana? Ha böyle kayalım. Güncel sayıyı göster. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Bu arkadaşım göster desek nerede gözükecek? Neredesin?
Oğlum yanlış aboneyi göstermişiz ya. Değil. Bu izleyici sayısı. Ha, aa, şeker gibi abone.
Arif uçları zorla topladım.
La oğlum senin işin iş he.
Tam dedim sallayayım kap açtı.
Dur. Hemen alacağız seni. Seni buraya alacağız. Oğlum bu niye böyle? Abone işte. Açtım. Aa, şeker gibi. Etkileşim kur nerede?
Arif uçları zorla topladım.
Oğlum birinizden ses geliyor.
La oğlum senin işin iş he.
Tam dedim sallayayım kap.
Dur. Hemen alacağız seni. Seni buraya alacağız. Bak kendi sesim.
Arif tabletten şeyi açtı abi. Yayını açtı gerizekalı.
<laughs> Oğlum acem. <laughs> Hah şöyle ya. Ha buraya da bir üstüne de canlı izleyicimizi koyalım. on bin sekiz yüz yetmiş altı. Bir dakika. Amca ne zaman V S atabiliriz? Ardacığım seninle ekli miyiz bilmiyorum.
Tabletten şeyi açtı abi. Yayını açtı gerizekalı.
<laughs> Bunu da duydun değil mi? Neyse dur şunu içmeyeyim.
Evet.
<laughs> Şey Ege kodu paylaşıyorum. Arif bana odayı devretsene. Yarın akşam inşallah.
Sen, sen de zaten abi.
Sıra sende abi.
Oğlum Arif şunu kapat lan.
<laughs> Kapatayım abi.
Alttan sürekli kendimle konuşuyorum.
Abi şu başlığı yaptın değil mi? Güncelledin.
Ben düzenledim ya. Bilmiyorum dur bakayım. Baba acaba rank şeyde ne yazıyor isimde? Yayında. Anam.
Çok bana bildirim geldi de ondan dedim.
Yok bildirim. Ha bak rank gecesi yazıyor. Ha bana devretmişler mi? Devretmişler. Ben sana şimdi kodu paylaşayım. Ha gel bak. Görüyor musun? Ah. yirmi yediymiş lan o. yirmi yedi, yirmi bir, yetmiş üç, üç, otuz dokuz. A C Baba burada mısın? Selamünaleyküm. Ben de gireyim lan şuraya bir de ben bakayım.
Arkadaşlar bir kişilik yer var şu an.
Arkadaş bir kişilik var. Baba çık geri gel, çık geri gel. Bir de arkadaşlar bir kalp atalım.
Çembersel hareket. Basit harmonik hareket.
iki üç hareketler. iki üç hareketler. Söylüyorum. yirmi yedi yirmi bir yetmiş üç otuz dokuz. Oğlum söylüyorum ya, duymuyor mu yavrum beni?
Abi chat'e sal işte kodu sabitle oraya.
altı kişi. Ya bir, bir baba ha, bildirim o şekilde geldi de sonra düzelttim ben. Bak rank gecesi yazıyor. Fotoğraflar geliyor.
Tamam tamam bana de düzeldi abi. İlk açtığında geldi ya bildirim.
Manjiro P U B G Mobile. Kolay gelsin abi yayına. Manjiro eyvallah, teşekkür ettim. Daha deminki oyun için de teşekkür ettim sana. Sen olsundur diye düşünüyorum. Kuzen bak sen yoksun, biz neler yapıyoruz burada. Tamam, rank gecesi olarak güncellendiyse yayınımıza devam edebiliriz. Evet, aleykümselam.
Aleykümselam.
E hazır Ege. Şunu tamam. Ne lan? Başla. Tamam, ekliysek sıkıntı yok ya. Sesin nasıl geliyor bu arada? Baba, Hacı baba burada mısın? Bak. Oğlum sekiz kişi oldu. Kalbim dayanmıyor. Hele YouTube'da yani. Kalp atın. Aa, yetmiş yedi oldu. Bir abone daha arttı. Oo, pırıl pırılız. altıya düştük lan. Ya da sekiz miyiz? Adamsın Manjiro.
I won my last match.
O da ben abi.
I won my last match.
yetmiş yedinci ben.
yetmiş altıya düştük geri. Yok yetmiş yedi. Oğlum ben nereye bakacağımı şaşırıyorum.
Bir daha olacak.
Abi
Beynim yandı.
Darlama.
Arif yapıyor, Arif yapıyor, Arif yapıyor.
<laughs> Arif. İçinden geçeceğim oğlum seni.
I need a weapon.
E beyler bayanlar siz ne yapıyorsunuz?
Abi şaka yapmak iyidir ya.
Nasılsınız? Tabii canım ama şu an yetmiş yedide sabit kaldı. İnşallah değişmez diye düşünüyorum. Oğlum o değil de şu an TikTok'u açasım gelmedi ha.
Yok yok değişmez.
Neyse dur onu da bir açayım da. Bakarsın oradan iki üç yolumuzu buluruz. İnsan insana gelir.
Sonra bilgisayardan sese girecek.
A F K'yı kapatıyorum ondan çünkü rank gecesi dedik ya.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
Bu ne? Bu ne?
Serisinden takip, serisinden takip.
Dur oğlum dur, neyse bir sonraki maç için öyle yapacağız.
Evet hadi başlayalım bakayım maceramıza. Telefon böyle, telefon çıkar. Telefon açar. Ne?
Hadi bir bismillah.
Bayağı bayağı gelen var.
Arif ama oyun içi sinirlenmek yok.
Bismillah, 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 bismillah.
Oğlum bu ne lan?
Marked a location.
Öldük, öldük bu arada.
Allah cezanızı vermiyor be.
Yok yok.
Dayıcım bir sakin bir sakin. Şurada bir silahlar var. Oğlum. Çekin çekin ben geleceğim yanınıza. <laughs> Kiliti açacağım mı ne? Açacağım açacağım baba, oraya da geleceğim. Ayar yapamadım o yüzden gelmedim ya. Uşaklar ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? beş numara beni tut. Yam yam gibiler. Bak bak ekibe bak. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Abi kafana göre oyna, biz buradayız. Orta dolu.
Tamam TikTok'a gelin.
Teşkilatlı lazım artık.
Bura nasıl kasıyor ya? Bura kasmaması lazım.
Kaskım yok.
O kadar yüklendik buna.
Desenize benden.
Arka arka.
Aa nasıl vuruyor lan burada? Bak bak burada burada.
Watch out.
Aha Arif'i çekti, beni de çekti.
Kaskım yok benim kaskım. Kaskım yoktu benim.
Kasıyor mu yayın? dört kişiye düştük lan.
Ben nereye gidiyorum? Ha? Nereye gideyim? E, lojistik.
Kaçtı ya lan çocuk.
O zaman adamsın Quaresma. Gel. Gel bendesin. Evet, bu maçtan sonra kuzen geliyormuş. Yani
Kim hangisi?
bir tane kuzen var ya.
Nasıl yani?
Ha, Enes.
O, yani yoktu burada.
Vallahi bilmiyorum, date'deyim dedi. Bana gerçi fotoğraf atacaktı. Atmadı ama pek inanasım gelmiyor şu an yani. At, burada göstermezsen bak şeyim, namerdim.
O zaman,
At o fotoğrafı.
o zaman bir sıkıntı var.
Ya date yarım kaldı ya da bilemiyorum yani. Yakın
Git gitti.
TikTok'u açamadık ki yavrum buraya.
Her an her şey olabilir abi.
Burası bir bizi sar muhabbet ediyorduk. iki kilo muhabbet ediyorduk şurada. Bir baktım sekiz kişi oldu. sekiz kişiden sonra ben de perişan oldum orada.
Böyle bir kişi çek kadını abi.
He? Normiş.
Geliyorum dört numara. Azıcık bekle kanka.
Bekle kanki.
Orayı mı açıyor?
Oğlum ben bunu Aa, sıfır yirmi beş canlı diyor. Canlı yapsak şunu. Kalp kalp.
Help!
Aa, ağaçta görev mi gelsin?
Aa şurada.
Oo dur, bayılırız o zaman. Baba geliyor o zaman. İki dakika bekleteyim seni hemen şuradan. Ya ben buradayken de açarım onu. <laughs>
Oraya çekersin ya.
Help!
Ha, şunları kapatacaktık. Bu ne? Bu tamam, bu beğeni o kalsın. Metini kaldır, bu metini kaldır, bu metini kaldır. Bu metinleri kaldır. Şuradaki metin ama onu da kaldır. O da gitti. İmajı gitti. Uyarı, uyarı o ne, o kalır. Bu bağlantıyı da silelim. Ama bu ne? Giriş mi? Giriş gelişme sonuç. Dansı sil. Kamera kalır. Yayın başlar.
Arada power plant dolu.
Tamam oraya gitme.
Yok orada değilim. Evlerdeyim.
Allah'tan oraya gitmeniz.
<clears throat> Evet.
Evlerdeyim abi.
TikTok'u da açtım. Alın. Hayırlı uğurlu olsun. Her yerdeyim.
Hadi bismillah.
Haydi bakalım. Şunu şöyle çeksek.
Bismillah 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 bismillah.
Tamam. İki tarafı da görebiliyorum. Burayı da böyle koyarsam. Koydu çocuğu. Herkesi görüyorum. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Hala adam mı arıyorsunuz?
Abi.
Ha yok, tamam tamam, takılın, ben geliyorum.
Abi adam var da.
Ben bu girişi de kapatıyorum. Oğlum bak, bilgisayar uçuşa geçti. Bilgisayar uçuşa geçti.
<laughs>
Geliyor geliyor. F on altı mübarek, <laughs> yemin ediyorum.
Şu bilgisayarı bir ara düzenleyeceğiz inşallah da. Ne zaman hiç bilmiyorum. Şöyle kalsın. Aha. <laughs> Tali ne? Bırak Talisca yok. Oynama şansımız var mı Aykut abim? Yavrucuğum vallahi şu an yok. Şu an çünkü dört kişiyiz.
Ne abi?
O yayından oynama şeysi gelmiş de. Oğlum bilgisayar bak.
Sen var.
Eee kendine gel aslanım.
Ha,
Ya YouTube kasıyor.
Ya ne dayadı buraya vektörü ya? Bu ne ya?
Performans yapsak. Her şeyi şeye verirsek olacağı bu. Sude hoş geldin. Can Mürükay. Hoş geldiniz. Aha adamsın bak.
Arif neredesin?
uzaktayım ben.
Böyle takip edenlere bayılıyorum.
Geleyim. Geleyim mi?
Nereye geliyorsun?
Bir halt yedin oğlum. Ha burada adam buraya aldı beni.
Hadi gelelim ha. Aykut abi sen takıl. Gerek yok.
Ben takılıyorum oğlum. Beni, bo beni boş verin. Burası sarıyor. Ben burada loot yapıyorum.
Çünkü zaten biraz, birazdan öleceğimiz için abi.
Beri bak.
Bizi kaldırırsın.
Bakıyor. Sana nasıl bir bara bakayım? Ha? Beri beri yar beri beri.
Geldim. Oo.
Kuzen Spor. Sen gelmeyecek mi yayına? Abi gel artık V S atalım. Haftalar geçti.
Nerede lan?
Yavrum aylar da geçiyor ama biz kimseye şey yapmıyoruz. Herkesle oynuyoruz. Bak o mesela şu an gördüğün yayındaki kişiyle oynadım az önce. Sü. Lar. Para.
Arif önündeki taş daha dikkat et.
O ne be? Bak YouTube'da altı kişiyiz. Fazla değil. TikTok'ta iki kişiyiz. O ne oğlum?
Help!
Aha.
Ha oğlum buraya hep doluymuş la. Burası hep dolu. Bak şu arka var. Şu önüm var. Ev var.
Arka var, ön var. Aleykümselam Recep, hoş geldin. Ha Arif'i de... Aha. Bak bak vuramıyorum.
Arif gruptan ayrıldı.
Hoş geldiniz.
Kolum kolum yok.
Kolum. <laughs> Altan yemezler.
I'm recalling a teammate.
Ya aslında yerlerde de oraya gidemedim.
Thanks. Help!
Oğlum. Nasıl bot?
Kanka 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 sakin sakin oynayın ya.
Siz kurtardınız mı birbirinizi?
Bir ikiyi ver.
Şunu da atayım.
Şimdi dört numarayı da kaldıracağım abi.
I'm recalling a teammate.
Ben gidiyorum. Benim önüm şu an. Ha kaldırdım mı? Tamam. Ben oğlum size geleceğim. Aleyküm selam.
Thanks.
Arif sana araba geliyor bu arada.
Arif nerede Arif?
Etradı var Arif.
Oğlum siz nereye gittiniz be yavrum? otuz dokuz bir lira var mıdır şurada bir yerde?
Ha, adamlar şurada.
Watch out!
Oo siz kazın kazın, benlik bir şey yok. Ben takılıyorum burada.
I need a weapon.
Takip et tabi ya. Oğlum uuu. Bu bilgisayar
Lan abi.
sorma kuzen. Bu platformda dolu dolu. Ben çan çalıyorum ya.
Geleceğim madem.
Yanınıza gelirim, bekleyin ha.
Apo hoş geldin. TikTok'tan seni takip edeceğim. Et tabii ki ya. Beni takip etmeden olur mu? Kalp at kalp. Avox hoş geldin. Çaldın mı oğlum? Ne oldu? Bir daha çal. Çanı çal. Bak adam beni bin takipçiyken şey yapıyormuş. Şu an on bin sekiz yüz. Daha bugün attık. Maşallah hocam. Ne güzel çalıyor be.
Arif gelemiyorum oraya.
Son.
Arkamda adamlar var.
Siz takılın, ben geleceğim inşallah.
Canım sana.
Geleceksin geleceksin abi.
<laughs> Bu el böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Oyunu açtım. Ay oyunu diyorum, yayını açtım. O oradan biraz şey etti verdi. Verdi mi? Ne verdi? Sandiği ver. Sandik.
Hala adam var mı orada kanka?
Hayır hayır.
Çanı çal. Daha ne kadar çalacağız?
Ne?
Yok ki be. Sana geliyorum.
Oğlum bizim adamları alaydın ya.
Var mı info?
Yetmedi lan.
Yok yok bitti bura. Aa, arka var.
Ver A V M'yi. Ver şuradan A V M'yi. Ve ne veriyorsun? dört verdi A V M oğlum. Çıkı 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 çıkı. Silah ne verdi oğlum? Groza verdi. Kişisel şok cihazı verdi. At bunu.
İşte var bir tane çabuk. Onu çek, onu çekmen lazım. Çek, kaçta var bu arada.
A P doksan vermiş lan burada bir yerde. Neyse boş ver geç. Arif geliyorum, dayan Arif. Uçtum. Aa, adam burada burada.
Watch out!
Arkada mı?
Help!
O ne oğlum? Buradan beni vurdular lan.
Watch out!
Aha aşağı inemiyorum. Alamadık, öldük la la.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Don't keva. Beni kaldıracaksınız mı? Adam tam karşında şu an.
Tam dört numara kaldırıyorsun galiba.
Aynen. Bilgisayarın yükünü algıladığını biliyorum ama nasıl azaltacağımı da biliyorum da aslında. Yapamıyorum. Çünkü yer yok.
Oğlum YouTube'la birlikte o
I'm recalling a
Şurada, şurada
kalkmıyor.
teammate.
adam var.
Kick'le beraber oluyor da.
Thanks.
Büyük ihtimal birazdan Kick'e geçeceğiz. Bu bilgisayar yemiyor.
Arif gördün mü orayı?
Bir daha de.
Marked a location.
Şuraya.
Tomen hoş geldin.
Balkonda.
Ben size geliyorum ha.
Ya
Geliyorum da nasıl geliyor?
Çıkacak oradan o.
Allah be. Aha oturduk lan.
Abi burada loot var. İstediğin gibi, istediğin gibi loot lan.
Nere ora?
Abi şu, şu
Marked a
Tamam tamam gördüm.
taşta var loot.
location.
E S vurdum.
I got supplies.
Aa sürümcü var ya, sürümcü.
Onu da benim tutmamı kolla.
Odur o.
Oğlum M G vermiş lan bu bana.
Abi istersen sis atarım. Al.
Yo yo ben aldım aldım. Yani şuradakini diyorsan aldım.
I got supplies.
Öldü o bu arada.
Ben de vurdum.
Kime sıkıyorsunuz oğlum siz? Adamsınız. Oyun alanına düştü. Böyle vicdansızlık olabilir mi ya? Abi var mısın maç bitince V S atmaya öylesine? Maalesef yokum. Yokum diyor. Oğlum beni şurada av
Yarın
Marked a
beni şurada
arkadaşlar yarın.
location.
avladılar lan. Adamlar şuradaydı.
Marked a location.
Yarın inşallah yarın.
Seni oradan mı vurdular abi? Yok.
He.
Evet.
Bu adam buradaydı, bana bir koydu
Tam karşıki tepe
Marked a
oradan.
dolu o zaman.
location.
Küt etti. Aha.
İşaret var mı?
Vallahi şu an yok. Tamam. Var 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 var. Oğlum bu tarafta bir yerdeler lan.
Marked a location.
Kaldırma kaldırma.
Göremedim ben.
Kaldırma.
Kaldırma değil de ben niye kolumu yok şey yapamıyorum ya.
Büyük ev.
Balkonda mı?
Bilmiyorum şu an, ona bakacağım.
Ben bakıyorum da balkonda yok.
Balkonda. Balkonda balkonda.
Aa çok iyi çok iyi çok iyi. Uç uç uç.
Balkon aynı.
Uç. Loot lazım loot.
Geliyor adam, adam şurada.
Watch out!
Kanka benim uçmam yok. Uçabilirseniz.
Evet.
Onu da çektin mi? Lan o hiçbir şey yapmıyorum, görüyor musunuz?
Bitti abi.
Çok iyi çok iyi. Tertemiz. O arkadaşın loot'unu.
Birinin ses geliyor la bana.
Loot'unda ne var? Onda bir şey yok. Bunda ne var? Oo. Güzel, var mı bir? Lan tüh.
Son biri bu arada.
Son bir mi? Aa. Şeker gibi oldu ha. Neyse bir boşu boşuna şey yapmaya gerek yok. Ne yarın mı? Neyse diğer maç gelebilir miyim? Maalesef o da olmaz çünkü dolu. Hatta ben bundan sonra bir yarım saat yokum. Tüh anasını avradını ya. Bilgisayar şu an uçuyor.
Niye yokun abi?
Anlatacağım birazdan. Yayını kapatacağım. YouTube'la TikTok demek ki aynı anda olmuyormuş benim bilgisayarda. O, o anlattığım mevzu varken onu yaparsak ona bakacağız. Bu da gelir şimdi beni bulur ha. Öldürmeye.
Help!
Şurada şurada.
Watch out!
Vallahi şu an
Değil mi ya? Onun Allah belasını versin.
pusuyor değil mi? Ne yapıyor?
Çıkmaya çıkmıyor ha.
Oğlum altı x var.
Bana sıkar sen, bana sıksa sen alırsın bu arada.
Help!
Nereden?
Headshot var. Arif gelsene bana.
Ha siz Arif, Arif içinden geçti Arif.
Bir kat gel. Güzelsin.
Awesome.
Yavrum bu akşam rank gecesi. Rank kasacağız.
We're the best.
Dans etmiyorum. Dans etmiyorum, ben buradan uzaklaşıyorum. Çünkü şey telif yiyoruz. Hala bu nasıl bir oyun ya?
Telif atıyor.
Ya telif atıyor.
on beş nereye yaptın lan hadi?
Kanka vurdum ben. Üstte de vurdum. Üstte dört beş kişi vurdum ben.
Yavrum komple bir kapatmam lazım. Bilgisayarı falan filan kapatacağım. Bir şeyine bakmam lazım. Şu an çünkü gerçekten uçuruyor. Montanacığım hoş geldin. Ben gidiyorum. Bakayım. Oğlum böyle bir şey yok lan. RAM'in yüzde yüzünü kullanıyor. Zaten ben çıkmasam da kendi kapatacak birazdan. Komple donduracak. O yüzden ufak çaplı bir kapatıyorum. Bir on on beş yirmi dakika. Kendine gelsin, ondan sonra alacağım. Geleceğim. Pardon. Çok pardon. TikTok'u kapatıyorum. Affedin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birazdan geleceğim. Birazdan geliyorum. Hoşça kalın. Bye. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Dur. Şunu da bir kapatayım da yayın sonlansın. Burada kim var? dört kişi varmış lan.